Evet arkadaşlar, bugün saatlerimiz burada göründüğü gibi saat 3, 3.30. Sizlerle bugün gece 3'te Mucize Uğur Böceği Kara Kedi oyununu oynarsak başımız belaya girermiş, tuhaf şeyler olmuş. Şimdi onu test edeceğiz arkadaşlar. Oyuna girelim. Ben bunu sizden önce sevdiğim için oynuyordum. Ama sizin için en baştan başlayacağız. Giriyoruz. İlk başta ismimizi soruyorlardı. Onu girdik. Evet arkadaşlar, oyuna girmesi biraz uzun sürüyor. Evet, oyuna girdik. Güzel bir hediyemiz var arkadaşlar, oyuna girdiğimiz için alalım. Açalım bakalım ne çıkıyor. İki tane kelebek, bir tane de çıkartma çıkmış. Bir tane daha av yokmuş. Sizin için oyuna en baştan başlayacağım. Yok, çıkartma. Yeni çıkartma. Burada çak bakalım. Orada yol çekmiş buradaki. Burada da çak bakalım. Oyuna başlıyoruz. Evet, oyun başladı. Müziğini açalım. Güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, güzel sesi var. Çizgi filmdeki ses. Uğur böceği toplamalıyız arkadaşlar seviyeye geçmek için. Topluyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki sorularınızı her şeyi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, eğlenceli bir oyunumuz. Güzel. Sizin için ilk kez oynuyor gibi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü sizler çoğunuz belki bilmiyorsunuz. Bilenler yorumlara Uğur Böceği diye yazsın arkadaşlar. Anlayayım kimler oynuyor. Evet arkadaşlar, birinci levelimiz bitti.
Şimdi gerçek oynamaya geçelim. Arkadaşlar Marinette var, Adrian var. Bir de Luca var. Ben Luca ile oynayacağım. Firavun'un ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Oyun başladı. Luca. 150 urbeciyi toplayacakmışız. Toplarız. Öldük. Ben bu üstünde bir şey tabela olanlar arabaların üstünden atlayamayacağımızı unutmuştum. Tekrar level oynayacağız. Bunu hatırlayayım. Zaten araba aynı yerden çıkacağı için bir dahakine kenarda oynarım. 150 urbeciyi tamam. Evet. Tekrar çıkarsa böyle üstünde tabela olan arabaların üstünden atlayamıyoruz. Altından da kayamıyoruz. Tabelasızların üstünden atlayabiliyoruz. Müzik de çok güzel arkadaşlar. Ben müziğini çok seviyorum. Evet, level bitti. Levelin ortasında kapatması, ben görevi tamamlayınca kendi kendine kapatıyor. Yani oyunda bir sorun yok. Evet, ikinci leveli oynayalım. 7 engelin üstünden atlarız. Bu sefer Viperon'la oynayalım. Viperon Luca'nın mucizevi hali. Evet, başladık. O havalı giriş. 7 engelin üzerinden atlarız. 1 2. O çok iyi. Atlayacak engel. Risk almak istemiyorum, o yüzden biraz bekleyip atlayacağım engellerden. Bu süpürgelere dikkat edelim. Hiç de can dostu gibi görünmüyorlar. Evet, işte aldık. Ve bitti görev arkadaşlar. Viperon'la görevi tamamladık.
Üçüncü bölüm 180 uğur böceği topla. Bunu kara kediyle oynayalım. Evet arkadaşlar, dansını ben çok seviyorum. O yüzden size de izleteyim. Hoppa. Çok sık ve güzel dans ediyor. Üçüncü bölümde kara kediyle oynuyoruz. Uğur böceği toplayacaktık. Oo, çok güzel koşuyor duvarlardan arkadaşlar. Oo. Hareketi çok hareketli biriymiş. Ay, teknik hatadan dolayı kaybettik. Öldük. Tekrar deneyelim. Bu sefer dikkatli olalım. Bu oyunda yeni bir şey öğrendim. Duvarlardan nasıl koşulduğunu ya da otobüslerden falan. Burada dikkat edelim. Ah, sonradan sefer de sol duvar. Hoppa. Evet arkadaşlar, buradan kayılmıyormuş, zıplamamız gerekiyor. Bunu öğrendik. Şu anlık bir videoda tuhaflık bir şey yok. Yani olur mu bilmiyorum ama ben zaten olmamasını kanıtı için çekiyordum bunu. Olma ihtimalini de bilemem. Şimdi olursa yanlış video çekmiş olmayayım. Neden olmadığını ya da nasıl olduğunu videolar yorumlarda yazabilirsiniz. Neden olmadığını. Yani zaten ben olmadığını düşünüyordum ama göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Kelebek de toplayalım, önemlidir. Zıpla. Altından kay. Tekrar zıpla. Tekrar zıpla. Tekrar zıpla. Altından kay. Ve zıpla. Uğur böceklerini de topluyoruz. Kaskla istediğimizi yıkabiliyoruz. Ay. Bu sefer özel güç. Bu sefer özel güç işe yaramadı arkadaşlar. Kullandık ama seviyeyi tamamladığımız için ben çok durmayayım. Yeni seviyeye geçelim. Çerez toplayacağız. Kembembel mi? Yumurta mı? Bu sefer çerez toplayalım.
Evet arkadaşlar, bu sonraki seviyeden sonra da bir şey olmazsa videonun sonuna geleceğiz. Ve videonun asıl amacını söyleyeceğim. Bu oradakilerin sahte olduğunu göstermiştim. O gerçekmiş arkadaşlar. Onlar sahteymiş. Gerçekte öyle şeyler yok. Onlar ayarlamış. Zaten biliyordum. Evet, Uğur böceğine dönüştük. O mumyanın içine girdik arkadaşlar. Ama yine de seviye geçtik. Bir sonraki seviyede de bir şey olmazsa videonun sonuna geleceğiz. Onun da yalan olduğunu göreceğiz arkadaşlar. O bir sonraki seviye zormuş. Firavundan kaçacağız. Bunu bir peronla yapalım. Kara kediyle bir Evet arkadaşlar, öldük. Az kalmıştı aslında. Bu firavunu yenebilir miyiz? Aslında çok zor değil ama çözdüm işi arkadaşlar. Öldüm sandım ben. Ve bitti oyun arkadaşlar. Firavundan kaçabildik. Evet arkadaşlar, şu ana kadar bir şey olmadı. Bu videonun asıl amacı bunların yalan olduğunu söylemekti ve bu gerçekmiş. Böyle videolara inanmayın. Biraz gerçekçi olursa ben sizin için oyunları indiririm. Gerçekçi olmadığını gösteririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenin. Bir günde 10 beğeni, yeni aboneler de bekliyorum. Şimdilik 10 beğeni ama yakında beğenilerimi yükselteceğim. İyi geceler, sağlıklı kalın.